Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımda annem de olmak üzere Roblox oynuyoruz.
Merhaba.
Evet.
Selam. Evet arkadaşlar, Roblox'ta bugün ne oynuyoruz Eylül? Oo, bir dakika bir dakika, kolay kork, kork yazıyor değil mi demek ya?
Bugün kolay ve zor bölümleri var arkadaşlar bunun. Biz kolay bölümde mi oynayalım?
Hayır, bu sefer kork, korkalım yani, zor bölümde oynayalım arkadaşlar.
Zor bölümde mi?
Aa, bu kim be? Bu kim yani?
Ee, korku oyunu galiba arkadaşlar bu Roblox'ta.
Bebek mi bu?
Evet, büyük bir bebek, anlayamadım.
Aa, bebek. Ay çok değişik değişik şey yani.
Anlamadınız.
Ay arkadaşlar bir dakika.
Paketi dışarıdan al.
Ne? Paketi al.
Paketi al. Paket nerede?
Paketi al ve yatak odasına koy. Bundan sonra makası bul ve paketi aç. Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika ya, kafam gitti.
Paketi al.
Bu mu paket?
Bu mu paket?
Evet tamam, paketi al yatak odasına koy. Burası yatak odası. Zaten bize gösteriyormuş ya işaretlerle. Evet paketim var.
Ha yok, bu şey. Bekle, paket bu değil.
O değil miymiş? Bak bu paket.
Ha bu paket.
Bayağı da büyükmüş arkadaşlar. Evet, bunu yatak odasına götürüyoruz arkadaşlar. Koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Makasla dokun diyor Eylül. Evet, makas nerede?
Ne yapıyoruz?
Makas. Heh, dokun makasla. Bir şey ne çıkacak acaba? Aa, bu çıktı içinden. Bu bebek çıktı ama bu hiç böyle arkadaşlar iyi bir... Kafası aşağıdayken bıyıklı zannettim. Bıyık.
Merhaba.
Ay, aa.
Anlayamadım.
Ay sen onu aa arkadaşlar gerçekten de aa bizi öldürdü.
Nasıl yani?
Biz nereye geldik böyle?
Bu ne?
Ona tıklayarak.
Ona tıklayarak taş duvarı kır.
Aa, o iyi birisi değil. İyi bir şey değil o. İyi, iyi bir kimse değil o. İyi bir bebek değildi arkadaşlar.
Kırdım.
Eylül dikkat et, tamam. Beni duyuyor musun Eylül?
Evet, duyuyorum.
Dikkat et. Dikkat et Eylül. O bebekten kaçacağız biz. Anladım ben. O bebekten kaçacağız.
Kırdık burayı da.
Lanetli bebek.
Kır.
Lanetli bebek.
Kırdım. Oha.
Aa, bebek. Gel bebek. Gidiyoruz, dikkat et.
Bunlar ne böyle?
Ya, dikkat et dikkat. Aa, düşeceksin. Ne yapıyorsun?
Platformların kilidini açmak için kırmızı kayadaki düğmeye bas.
Kayadaki düğmeye bas. Kırmızı kaya, kırmızı kaya. Aha, aha.
O değil, oradaki.
Nerede? Ters gidiyoruz. Nerede kırmızı kaya?
Kırmızı kaya yukarıda.
Hani kız? Nerede kız?
Yukar, anne yukarıda ya.
Ha, o kırmızı kaya, ben onu şey perde gibi bir şey zannettim.
Ama nasıl çıkacağız ki oraya?
Allah ne bileyim. Ha burada. Orada ne varmış? Zıpla, zıpla, zıp. Aa, burada çocuk var. Bas çekil kız şuradan.
Ne oldu?
Ne oldu böyle?
Ne oldu?
Aa, uçuyoruz biz. Aa, iskelet.
Uçmuyoruz değil. Animasyon gösteriyor şu an. Orada bir yer açıldı.
Oo.
Gördünüz mü?
Aa, oradan geçeceğiz.
Ben gördüm.
Ay dikkat et ama.
Oraya gideceğiz. Okey.
O kız niye orada bekliyor? Kızım sen de bir basmadın mı düğmeye? Hadi git artık. Ne olur Eylül sakın düşme. Aşağıda kırmızı lavların olduğu bir dere var arkadaşlar. Bir.
Vallahi ilk defa böyle oynuyorum Roblox'u.
Aa, bu değişik bir şeymiş evet ya.
Değil mi anne?
Aynen aynen evet.
Kendi gözümüzden görüyoruz.
Aynen öyle. Ay iskeletler var. Burası tehlikeli bir yer arkadaşlar. Ölüler mi ölüler var. Ay <laughs> dikkat edin. Vay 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 vay.
Ha, geçidi açmak için üç tane yeşil küreyi rampadan aşağı.
Rampadan aşağıya doğru fırlat. Bu bir.
Bu bir.
Rampa neresi kız?
Rampa neresi?
Ha buradan. Buradan fırlat diyor. Tamam.
Bir.
Ay onları almaya çalışırken sakın düşmeyin.
Ha!
Ay ne oldu?
Şu.
Ödüm koptu. Ay <laughs> bir şey doğru zannettim. Eylül bağırınca otomatik ben de bağırdım arkadaşlar.
Arkadaşlar valla.
Ay, ikinciyi gönderiyoruz.
Bu iki.
Sonra da biz mi gideceğiz oradan? Bak o çocuk atladı.
Dur dur, başka bir yer açılacak galiba oradan. O yüzden.
Ama o çocuk niye oradan atladı o zaman? Çocuk!
Salak o.
Çocuk! Bunu da al şimdi. Evet bakalım. Bence biz de oradan atlayacağız. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Üçüncü küreyi götürüyoruz.
Götürelim.
Götürüyorum götürüyorum götürüyorum. Onu da atalım bakalım ne olacak. Evet. Evet şimdi ne diyor?
Ha, ne oldu şu an?
Aa bak yine bir şey. Evet. Aa.
Orada bir şeyler oldu böyle.
Evet evet evet, evet. Bir şeyler, sihirli bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir portal falan mı açılacak acaba?
Anlayamadım. Oraya mı gideceğiz? Oraya gidelim.
Oraya da oraya mı gitti dedi bize? Onlar niye oraya gitti? Onlar niye ters yerden gidiyorlar? Biz, biz hep başka yönler çıkıyor. Ben anlamadım ya. Biz çok farklı şeyler yapıyoruz.
Anne onlar galiba oyunu oynamayı bilmiyor. Biz biliyoruz.
Biz evet çok farklı şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Onlar başka yerlere gidiyor. Evet buraya geldik.
Portala geçtik. Portaldan geçtik.
Aa, portalmış. Evet benim dediğim doğruymuş.
Ben dedim. Ay. Düğmeyi bul ve havalandırma kapısını açmak için ona bas. Düğme.
Düğme mi? Düğme.
Ay bu nereden çıktı?
Aa bak bunlar da geldi. Bizden gördüler. Hemen oraya gittiler geldiler şimdi.
Düğmeyi bul diyor.
Evet düğme orada. Oraya oraya gideceğiz Eylül. Oraya git bakalım.
Bu ne? Ee, yok. Cancıl cancıl. Ben düğme falan görmüyorum.
Aa bir dakika şimdi arkadaşlar burada. Ben evet oralardan mı gideceğiz acaba?
Şuradan üste mi çıkacağız?
Ay.
Ay ne oluyor, korktum.
Aa ödüm koptu. Evet arkadaşlar mesaj geldi.
Bir şey değil mi? Ödüm koptu. Bir de böyle oyun oynuyoruz ya, şey oyunu.
Mesaj geldi bana. Evet arkadaşlar.
Buradan mı gideceğiz acaba?
Aa bak orada kilitli. Şey kilitli orada.
Düğme, şu düğmeye mi basacağız?
Borulardan gideceksin işte Eylül. Doğru. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Buradaki borular. Hayır. <gasps> Ay doğruymuş doğruymuş.
Ya kapat.
Ay hayır mesaj geliyor bana, istemiyorum şu anda, bir de avdayım.
Ödüm kopuyor.
Konuşamayacağım.
Bastım.
Şuraya atayım arkadaşlar.
Bastım düğmeye anne.
Kız nerede düğme? Ha bu düğme, tamam ulaştım mı o düğmeye?
Ne oldu?
Tamam. Ne oldu yine bir şeyler oluyor.
Bir şey oldu.
Yağmur mu yağıyor Eylül? Hayır ya da elektrik elektrik akımı gibi şeyler oluştu orada herhalde.
Hayır şey ele... Ne yapacağız şu an burada?
Ay.
Aa orası açıldı.
Eylül çok sakın yere düşme, elektrik şeyine çarp.
Yukarısı açıldı, yukarısı açıldı, gördün mü?
Eylül şuraya atlayacaksın bak.
Al.
Ha okeymiş. Pardon arkadaşlar. Ne yapayım? Üç kere aynı yerde yanınca ben de farklı te- teoriler yürütmeye başladım artık. Ne yapabilirim yani? Neyse buradan dikkatli git bari. Evet devam. Aa, aa, ay ay arkadaş. Ay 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 ay. Oy burası açılmış.
Tamam.
Ha peki tamam arkadaşlar burası.
Tamam geldik arkadaşlar. Tamam.
Tamam. Ee, buradan nereye gideceğiz ama bir dakika.
O neydi öyle? Burası neresi böyle?
Aa dışarısıymış burası. Burası dışarıda.
Buranın dışı. Neyse.
Oraya çıkacağız demek ki biz.
Neyse.
Oyunun sonuna doğru demek ki oralara çıkacağız biz.
Neyse.
Evet evet neyse buradan.
Burada dokunmalık bir yer var ha.
Aa, ha, orada bir şey var. Ay Eylül, o korkunç.
Açılsana.
Korkunç bebek zannettim onu. Aa, aa kilitli burası.
Vur vur.
Aa değilmiş tamam. Ay çok korkuyorum. Böyle kilitli yerler çıktığı zaman gerçekten arkadaşlar çok korkuyorum. Psikolojim bozuluyor birden. Kilitli yerlerde kalamam.
Ay buraya basacağız.
Evet sürekli butonlar, sürekli bir düğmeler. Bu açılmıyor.
Arkada bir yer açıldı.
Aa burası açıldı.
Biri mi gel?
Ha işte bu! Ve Dev gibi olmuş arkadaşlar.
Ne yapacağız şimdi biz?
Bunu bir silah bir şey yok mu ya? Kameralara bak bize. Eylül burada bir şey yok mu alacağım?
Allahu Ekber!
Aa, aa, silah var bak orada.
Aa!
Eylül silah resmi gördüm orada.
Anne ne silahı anne?
Ne bileyim duvarda resmi var.
Anne adam bizi taklit ediyor, ne silahı?
Tamam da biz ne yapacağız? Kaçacağız mı sadece?
Anne! Anne!
Eee, bizi yak
Anne öldüm anne! Aa!
yakalayacak bizi yakalayacak. Aa, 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 tırman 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 merdiven mi? Bu ne kız? Tırman.
Aa!
Geliyor mu? Geliyor mu? Peşimizde mi?
Korktum. Çok korktum.
Neyden korkuyor kızım sen de affedersin.
Çok korktum.
Dur peşimizde.
Sesten korktum.
Aa, dur. Ay ne oluyor? Aa, <laughs> bir şeyler oluyor. Burada da bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Kırmızı valfi bul.
Allah'ım. Ay ne oluyor? Işıklarda bir şeyler oluyor. Ay Eylül ne oluyor kız? Arkadaşlar tırsıyor oraya. Burada bir şeyler oluyor oraya. Git git devam.
Kırmızı valfi bul ve kapat. Bundan sonra ne yazıyordu göremedim.
Ne kız kırmızı bunu mu kapat diyor.
Bu değil ya, bu değil.
Ay o ne ya duvarda?
Buradan buraya çıkmak için bir şey bulacağız herhalde.
Kırmızı ne yap diyor? Bir şey yap diyordu. Aa bu ne? Bunu da mı aldık üst üste koyduk. E oraya tırmandın. Ha, tırmanamadın, tırmanamadın, tırmanamadın. Bak şu arkada bir şeyler var. Orada merdiven gibi bir şey mi gördüm sanki ya Eylül? Arkada bir dolansana buraya bir baksana. Bakamadık tam.
Ha.
Aa nasıl çıktın oradan?
Tamam.
Ay vallahi muhteşemsin ya. Oradan nasıl çıktın sen ya?
Ee, ne yapacağız şimdi?
Orada ne vardı bir? Orada bir şeyler var.
Bir şey açtım ben ama. Galiba burayı açtım.
Ne açtın? Öyle mi? Ay ne kadar karışık bir oyun arkadaşlar. Ay o neydi? Ben nasıl böyle görüyorum? Ay son anda düştün ya. Of Eylül ya. Son anda nereden bak?
Arkadaşlar ben de ne yaptım bilmiyorum ki.
Aa, Allah'tan tamam buradanmış. Ay ay.
Şuradan oraya mı gideceğiz acaba? Evet.
Evet evet. Ay, ama çok yamuk yumuk gidiyorsun ya. Birazcık önüne baksana.
Bak. Ne yapacağız biliyor musun? Buna basacağız, şurası açılacak galiba.
Ha, bas. Evet açıldı.
Evet.
Aa emin misin açıldığına?
Evet açıldı.
Kapandı gibi geldi bana.
Hayır açıldı açıldı.
Tamam. Evet devam.
Aminim.
Bu, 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 bu düşmeden.
Aminim. Aminim. Aminim de aminim de yani.
Aa, yandan yandan atlıyorsun ya.
Aminim de.
Yandan yandan ya. Bir dikkat et be kızım.
Aa buradan başlıyormuşuz, okey. Okay bro. Okay.
Devam, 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 devam. Dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Bro.
Bu. Ne ya?
Buradan nasıl geçeceğiz ki? Allahu Ekber.
Düz gideceksin Eylül.
Tamam anne düz.
Sağlı, sağlı sollu gidiyor. Fazla atlıyorsun. Evet yani yamuk atlıyorsun. Atlamalarında problem var bugün.
Böyle mi atlıyorum yani?
Bu düzgün atlama. Az önceki atlamalarında problem vardı. Evet. Evet açılmış buralar. Ya, dikkat.
E bu tırnaklarla nasıl oynamamı bekliyorsun ya?
Düştü zannettim ya. Vallahi. Evet tırnakla da bu kadar yani arkadaşlar. <coughs> Nasıl oynuyorsa o tırnaklarla bilmiyorum.
Şimdi nereye gideceğimize bakmamız lazım.
Evet. Aa, oraya mı zıplayacağız? Oo, bu bayağı zorlaşmış. Bu nasıl bir Roblox? Günden güne bu Roblox oyunları da arkadaşlar var ya ciddi ciddi yani Bayağı bir zorlaşıyor. Ay oradan sen nasıl zıpladın be yavrum? Wow!
Bilmiyorum nasıl, ne yaptığımı.
Oo, ama çok zor. Gerçekten zor. Ö, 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 ö.
Huh!
Bravo. Buradan da geçtik.
Ben neler yap...
Bak buralarda karşımıza çıkabilir.
Sese bak.
Bak buralarda karşımıza çıkabilir diyecektim, bu çıktı.
Senden bir korktum var ya. Bunu döveceğim anne bu kızdan. Bir anda karşıma çıktı.
Kız!
Kapının kilidini açmak için ilk kaldıraç bul ve çek.
Heh.
İlk kolu bulmak için bir numaralı odaya gir.
İki kaldıraç bul ve çek diyor.
Ama dur tamam. Bir numaralı oda.
İki. <laughs> Bu ne?
Kardeş bu ne?
Kaldıraç nerede kız? Kaldıraç neydi arkadaşlar?
Ne yapacağız?
Nasıl bir şeydi kaldıraç?
Ha şu tamam buldum. Anladım.
Anladın mı Eylül? Ay ya anlıyorsun ya, ben anladım diyorsun ya, böyle çok mutlu oluyorum ben. Böyle bir şeyleri anladım diyor ya Eylül. O kadar mutlu oluyorum ki arkadaşlar. Evet şimdi ne yapacak? Bunlar kaldıraç mı oluyor bunlar?
Hayır, bunları yukarıya şey yapacağız.
Bunlar kutu, bildiğimiz kutu yani, kaldıraçı ya.
Ha, dur bekle.
Aa, onu nasıl koyacaksın şimdi onun üstüne?
Koyarız biz. Bir anne bizde kal.
Pıp pıp pıp. Bravo. Üç, öbürünü de mi getireceğim? Ee, tamam. Üç tane yetti. Ay ay. Eylül çok dikkatli. Eylül çok dikkatli. Oradan nasıl zıpladı? Allah'ım nasıl zorlaşıyor. Allah'ım nasıl zorlaşıyor.
Ah!
Ay ya. Allah'ım nasıl zor, nasıl zor. Gerçekten zor ya. Bravo, bu oyunları oynayabiliyorsanız vallahi bravo arkadaşlar. Sizleri tebrik ediyorum sizi. Madalyayı hak ediyorsunuz yani.
Anne.
<laughs> Çok korkuyorum. Sakın burada düşeyim deme Eylül. Sakın, bu kadar yol geldik. Sakın Eylül. Çok korkuyorum. Ay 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 ay. Ay. Devam. Devam. Evet. Oo, ne kadar uzun bir yolmuş ya. Pek bilmedi. Ay çok az kalmış. Eylül son. Eylül son. Eylül be. Aa, bunu mu? Allah kahretsin. Bir daha şimdi geri mi döneceğiz?
Evet.
Hadi ya, o kadar yolu geri mi dön? Öldük.
Tamam ölmedik ölmedik.
Aa nasıl ölmedik ben?
Evet ikinci yer açıldı.
Boşluğa gittik zannettim. Onları yıldız zannettim ben zemindeki şeyi.
Oraya tırmanacağız. Oha!
Bu ne ya?
O kadar yukarıya mı gideceğiz cidden?
Ama son level galiba. Eylül son level olacak galiba. Evet arkadaşlar.
Yeah.
Ne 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 ne?
Na- gördün mü?
Hiçbir şey al- Evet nasıl zıpladın ya?
Ne yaptım? Şu yastığın üstünden zıpladım buraya. Çok eğlenceli. Aa! O neymiş?
Aa git o ne? Aa kapalıydı orası.
Orayı açacak mıyız?
Aş Orası kapalı ama bir, bir dakika orası için evet.
O ne öyle?
Bak buton var orada.
Anlayamadım.
Sen o butona bastın mı?
Bak bak. Wee!
E oradan nasıl geçtin Eylül?
Dur dur. Galiba bas.
Aynı şey. Ha ip mi ona tutunacaksın tutunacaksın.
Tırmanacağız.
Evet ha okey.
Hey.
Yine bir yere zıplayacağız.
Anladım. Wee!
Hoppa! Yastıkları bizim için koymuş. O yastıkla gerçekten o kadar zıplanır mı?
Wee! Ay çok güzel.
Devam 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 devam. Çok iyi gidiyorsun. Bravo bravo bravo. Küçük küçük odalar birbirini kovalar. E, yine aşağı iniyor.
Şimdi bir yastığın üstüne atlasak.
Aa! Ölmedi Eylül'cüm o kadar. Ay. Bravo. Tamam.
Üçüncü kapı. Bu ne?
Açılmadı. Hayır burası açılmadı. Neden? Açıldı. Bravo.
Bu ne? Bir iki yazıyor.
Bir dakika, bir dakika.
Şey çıkmasın da.
Çıkabilir, çıkabilir, çıkabilir. Son level'lardayız çünkü arkadaşlar.
Ofisteki kutulardan birinin içinde gizlenmiş anahtarı bul. Bundan sonra exit işaretli ile.
Kapının kilidini açtı. Ofisteki kutulardan birinin içinde gizlenmiş anahtar varmış arkadaşlar. Ofis burası mı oluyor? Burası. Gir bakalım ofise, giremiyoruz.
Yo, açamıyorum. Burası açılmıyor.
Hadi. Aa, bu değil o zaman. Ofis burası mı?
Burası açılmıyor.
Değil. Aa, burası. Burası kilitli. E, burayı nasıl aç?
Burası kilitli. Orası exit zaten.
Ha, ofis nerede ya?
Ofis burası galiba.
Şu en baştaki, en baştaki. Eylül buraya baktık.
Yok, burası burası.
En baştaki şu. Evet.
You.
Değil mi? Evet burası.
Aha.
Aa, ne diyor? Ofisteki kutu kapıların içinde, kutuların içinde bir şey vardı. Kilit, kilit mi var dedi. Ne var dedi ya, bir şey var dedi.
Kesin bunda.
Ne var dedi arkadaşlar, bir şey var dedi.
Kesin bunda. Anne anahtar.
Aa evet evet. Bir tane, iki tane ama. Bir tane miydi anahtar?
Ay F bire bastım yanlışlıkla. Evet burada. Ne yapacağız bunu?
Çıkacağız, çıkacağız ama e, e, çıkış kapısına gitti.
Exit'e mi bas basacaktık?
Evet, öyle, e, exit. Burası işte. E Ay ama burası ben dışarıya açılacak zannettim ama yok. Aa! Aa,
Kardeş yapma ya şunu.
Aa!
Ödüm şeyime karıştı ya.
Ay zınk diye çıktı ya. Ay çok kötü, hiç beklemiyordum onu ben. Aa, burası çok zormuş.
Ay.
Eylül kapıyı açar açmaz mı çıktı?
Senin ben ağzına tüküreyim ya.
Kapıyı açar açmaz mı çıktı?
Hayır dur şimdi. Bak.
Ay bu ne kadar zor burası. Bir dakika ya. Ay. Aa baksanıza. Allah, ben böyle izleyebilir miyim arkadaşlar? Çıkacak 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 çıkacak. Kapılardan çıkıyor ya. Bak şu dönemeçlerde. Buradan çıkacak. Eylül geri bas hemen. Kapıyı aç ve geri. Burası neresi be?
E, açılmıyor ki.
Aa.
Anlayamadım yani.
Biz buradan çıkamayız. Çok zormuş burası. Aa, çok zor.
Dur bak şimdi dur. Kardeş nasıl çıkacağız ki buradan?
İlk başta çok korktuk ama ya.
Bir kapıya gidiyorum tamam mı bak.
Acaba kapıya gitmek zorunda mıyız Eylül?
Kapıya basıyorum.
Aç geri kaç. Aç geri kaç kapıyı. Aç geri kaç. Aa, geri çıkınca da mı geliyor?
Evet. Aa böyle yapabiliyormuşuz.
Arkadaşlar.
Aa biz böyle yapabiliyormuşuz.
Yapıyorsun da çok yavaş gidiyorsun. Ne kadar yavaş gidiyoruz.
He tamam böyle iyi.
Eylül yine bir e, o, oraya gitmemiz lazım bence. Bence yine oraya gitmemiz lazım. Dur şimdi ya. Sağ yap yine. Sağ sağ sağ. Geliyor.
Aynen sağ.
<laughs> Çok yakın bize arkadaşlar.
Anne dibimizde, anne dibimizde.
Acayip yakın. Hızlı git biraz. Öbür türlü daha hızlı gidiyordun ya. Of ya. Sol yap. Sol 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 sol. Dön dön. Ay yakalandım. <laughs> Nasıl kaçtı oradan Eylül. Bak böyle görerek oynayalım. Evet böyle çok mantıklıymış.
Anne ne yapacağım bilmiyorum.
Sağ sağ. Neyse sol yap.
Sağ yokmuş anne, bana sağ diyorsun.
Var ya nasıl yok ya. Ay yakalayacağım.
Hayır yani sağda sadece direkt kapı var.
Eylül çok yakın sana. Eylül ne yapıyorsun? Vallahi çok yakın. Aa, gittik.
Aa!
<laughs>
Kafamı vurdum.
Biz buradan çıkamayacağız. Bu ne ya?
Ben burada bırakıyorum anne oyunu.
Buradan çıkamıyoruz arkadaşlar. Kaç tur döndük ya?
Ben oyunu burada bırakıyorum.
Ay enteresan yani.
Ben vallahi burada bırakıyorum, oynayamam.
Buraya kadar geldik. Burası zaten bitiş yeri ama çıkarsak bitireceğiz. on dokuz level mı oynamışız?
Evet.
Bitmedi arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, buradan çıkamıyoruz.
Çıkamadık ya.
Çıkabilen varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Lütfen yazın yani.
Öpüyoruz.
Sağ mı sol mu sağ sol sağ sol diye yazın arkadaşlar.
Evet.
Anca öyle anlarız.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.